Evet arkadaşlar, plajımıza geldik, oturduk. Biraz güneşlenip denize gireceğiz birazdan. Şöyle size etrafı göstermek istiyorum. Yeah, I turned the radio off. Arkadaşlar, merhabalar. Frappemizi aldık. Sahile iniyoruz bugün. Sounion, daha doğrusu tam telaffuzu Sunion diye okunuyor. Sunion bölgesine doğru ilerliyoruz Atina'dan. Do you know this area is, what's this area is called?
This is Lavrio.
Şu anda Lavrio diye çok tatlı bir ilçeden geçiyoruz. Yeni bulduğumuz bir beach var. O beach'e gideceğiz. Saatimiz 5 civarı, 5 akşama doğru 5. Çünkü hava çok sıcaktı. Şu an bile 32 derece. Biraz daha güneşin inmesini bekledik. Evet, Lavrio'nun merkezine doğru ilerliyoruz. Şu göbekten itibaren sağlı sollu tavernalar, dondurmacılar başlayacak. Biraz ileriden tam karşıda belediye binası var, sarı. Evet, o belediye binasının arka tarafında da marinası var. Orası da keyiflidir. Evet, böyle sağlı sollu tavernalarımız var. Birkaç hafta oldu video içerik atamadık. İşlerimiz vardı. Bir yere de gidemedik. Doğrusu Atina'daydık. Bu hafta sonu bari bir yere gidemiyoruz. Atina'ya yakın bir plaja gidelim dedik. Evet, Sunio bölgesindeyiz. Sunio, Atika Yarımadası'nın güney ucunda, Atina'ya 69 kilometre civarında güneydoğusunda yer alan bir burundur. Sunio, klasik mitolojide deniz tanrısı Poseidon'un eski bir Yunan tapınağının kalıntılarının bulunduğu bölge olarak belirtiliyor mitolojide. Bu kalıntılar deniz kenarında üç tarafı çevrili kulvarların üzerinde yer alıyor. Bölge bu bölgedeki gün batımıyla meşhurdur ve burada yaşayan hem yerel halkın hem de turistlerin gün batımını izlemek için geldiği güzel noktalardan biridir. Şimdi buraya çok yakın, yaklaşık 10 kilometre uzaklığında yeni keşfettiğimiz bir plaja gidiyoruz. Plajı tamamen tesadüfen Google'dan bulduk. Resimlerini beğendik. Burası genelde yerel halkın gittiği bir plaj. Turistlerin çok bilmediği bir yer ve ulaşması da biraz meşakkatli. Evet, girişimize geldik. Böyle bozuk bir yoldan ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Sol tarafta güzel bir küçük bir kilisemiz var. Ben buranın tam konumunu aşağıda açıklamalardan atıyorum size. Arabayla gelmeniz gerekiyor buraya. Arabayı daha sonra böyle buralara çekebiliyorsunuz bulduğunuz boş yerlere. Let's go, let's go. Let's see if there's any parking spot. Evet, biz arabamızı park ettikten sonra tekrar kayda geçelim. Yürürken de etrafı gösteririm size. Evet, arabamızı şöyle bir yere çektik. Ve beach'e doğru yürümeye başlıyoruz. Let's go honey. Evet, uzaktan görmeye başladık arkadaşlar beach'i. Şöyle şuradan gidiyoruz. Sonra şöyle bir patikayı takip ettikten sonra soldan diğer patikaya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yerden geçiyoruz. Ve yolun bitiminde plaj bizi bekliyor. Efsane bir plaj. Planımız burada biraz denize girmek, bir şeyler okumak. Sonrasında Sounion'a geçip gün batımını izlemek ve orayı da sizlerle paylaşmak. Evet arkadaşlar, plajımıza geldik, oturduk. Biraz güneşlenip denize gireceğiz birazdan. Şöyle size etrafı göstermek istiyorum. Tam ileride bir yelkenli yat var. Biliyorsunuz yelkenli yatların demirlediği, genel olarak yatların demirlediği plajlar çok temiz olur.
Evet arkadaşlar, beach'ten çıktık. İnanılmaz iyi vakit geçirdik. Su çok tazeydi, çok rahatlatıcıydı. Galiba 3 saat falan suda kaldık. Güzel yorulduk. Bir şeyler atıştırdık. Dolma falan getirmiştik. Zeytinyağlı. Onları atıştırdık. Şimdi Sounio'ya geçiyoruz. Gün batımını izlemek için. Saatimiz 8'i 20 geçiyor. Galiba bir 20-25 dakikamız daha var. Uzun bir gün. Gotta turn left, but you gotta be careful. Yeah. Evet. Bu yol Atina'ya doğru devam ediyor. Buradan düz devam ettiğimiz zaman Poseidon Tapınağı'na varmış olacağız. Evet, şöyle manzarayı da gösterelim. Camımızı açalım.
Bu arada eğer buraya gelirseniz bu tam aşağıda bir otel var. Onun önündeki plaj da çok güzeldir. Orayı da tavsiye ederim size. Biraz kalabalık oluyor ama onun dışında çok güzeldir. Evet, muhteşem bir gün batımı. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi arabamızı şöyle solda bir yere çekeceğiz. Burada Poseidon Tapınağı'nın tam yanında bir restoran var. Kafe restoran. Gelirseniz güzeldir. Evet. Girişi kaçırdık. Gün batımı başlar başlamaz kapatıyorlar tapınağın girişini. O yüzden giremedik ama olsun, daha güzel bir yere çıkıyoruz hatta. Yukarıdan bakacağız, izleyeceğiz tapınağı. Arkadaşlar evet, bugünlük bölümümüz bu kadardı. Dediğim gibi bu hafta sonu bir yere gidemedik. Atina'da kaldık. Ama en azından güzel bir plaj keşfedelim dedik. Hem de sizlerle de paylaşalım dedik. Poseidon Tapınağı'na çıkamadık. Bir dakikayla kaçırdık. Ama buradan söz verelim. Tekrardan geleceğiz buraya. Detaylı şekilde göstereceğiz. Hem biraz da tarihinden de bahsederiz. Öyle kuru kuru geçmeyiz. Şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı takip ediyoruz. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınız, her türlü eleştirileriniz olursa da lütfen aşağıdan bize yazın. Kendinize iyi bakın. Yunanistan'dan hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.